Merhaba, bugün yirmi Mart iki bin yirmi dört Çarşamba, haber özetlerimize hemen başlıyoruz. Nvidia, A B D'li teknoloji devi en yeni yapay zeka çipini tanıttı. Bay O'Donnell, pazarın çok hızlı büyüdüğünü, Nvidia'nın payının bir kısmını kaybetse bile genel işlerini büyütebileceklerini, çünkü herkes için çok fazla fırsat bulunduğunu söyledi. Nvidia'nın G P U'ları yapay zeka devrimine güç verdi. Yeni Blackwell çipleri otuz kata kadar daha hızlı. Pazartesi günü Nvidia çipleri H yüzden yedi ila otuz kat daha hızlı olan ve yirmi beş kat daha az güç kullanan Blackwell adlı yeni nesil platformu duyurdu. Nvidia'nın Blackwell çipleri, oyun teorisi ve istatistik konusunda uzmanlaşmış bir matematikçi olan David Harold Blackwell'in onuruna verilmiştir. Bu hızın büyük bir kısmı H yüzdeki seksen milyara karşılık Blackwell çiplerindeki iki yüz sekiz milyar transistör sayesinde mümkün oluyor. C N B C'ye göre H yüz çipleri şu anda çip başına yirmi beş bin ila kırk bin dolar arasında çalışıyor ve bu çiplerle desteklenen tüm sistemlerin maliyeti iki yüz bin dolara kadar çıkabiliyor. Nvidia'nın yapay zeka çiplerine erişim, yapay zeka yeteneklerini çekmek isteyen teknoloji şirketleri için giderek daha fazla bir statü sembolü olarak görülüyor. Microsoft, Build öncesi yapay zeka duyuruları yapmayı planlıyor. Önümüzdeki birkaç ay boyunca birçok etkinliğin düzenleneceği Microsoft için yoğun bir bahar olacağa benziyor. Ancak görünen o ki üç gün Microsoft'un konuşmak istediği her şeyi sığdırmaya yetecek kadar uzun değil. Ayrıntılar yetersiz ancak Microsoft, C E O Satya Nadella'nın donanım ve yazılım genelinde yapay zeka vizyonunu derinlemesine inceleyeceğini söylüyor. Microsoft'un donanım ve yazılıma yayılan bir yapay zeka vizyonu olması, şirketin ilk yapay zeka bilgisayarlarını piyasaya sürmeye hazırlandığı yönündeki son raporlarla örtüşüyor. Bu haftaki etkinliğin en azından O L E D Surface Pro on ve Surface Laptop altının iş ve ticari odaklı versiyonlarını içermesi bekleniyor.
Truecaller, daha fazla spam aramasını tespit etmek ve engellemek için yeni bir A I özelliği ekliyor. Nvidia, yapay zeka modellerinin üretime dağıtımını daha sorunsuz hale getirmek için NIM'i piyasaya sürüyor. Nvidia, yeni yapay zeka platformu groot için insansı robot biliminin en büyük isimlerini bünyesine katıyor. Elon Musk'ın yapay zeka şirketi açık kaynak Grok neden önemli ve neden değil? Üretken yapay zekanın yükselişi sosyal araştırmayı nasıl etkiliyor? Evet, bugünkü haber özetlerimizi de tamamladık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.